İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Cari işlemler dengesine pozitif katkı sağlayan turizm sektörünü konuşacağız. Master Turizm Planı'nda 70 milyon turist ve 70 milyar dolarlık gelir hedefleniyor bu yıl içerisinde. Peki bu mümkün mü? Nasıl sağlanır? Kişi başı konaklama gelirlerinde nereye geldik? Bunları detaylı bir şekilde soruyor olacağız. Tura Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Erkun Töner ve CRM Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim. Öncelikle çok gündemde turizmde 70 milyon turist ve 70 milyar dolarlık gelir. Hakikaten iddialı bir hedef. Turizm Master Planı içerisine kondu bu hedef. Ne dersiniz Sayın Öner?
Evet.
Bu mümkün mü? Sağlanabilir mi?
Evet, bu bence bu mümkün.
Bu yıl.
Ancak sadece 70 milyon 70 milyar diye planlamamak lazım. Burada belki 60 milyon da olabilir ama 80 milyar gelir de olabilir. Bunu hedeflememiz lazım.
Evet.
Bunu da nasıl yapabiliriz? Ancak ürün çeşitliliğiyle yapabiliriz. Biz güneş, kum, denizde limitli kaldıkça daha fazla gelir getirecek olan turiste hitap edemiyoruz ve onları Türkiye'ye çekemiyoruz. Gerçi bunun tabii önünde bir takım engeller var. İşte güvenlik sorunuydu, o bir noktada aşıldı. Algı sorunuydu, o da aşılabilir. Ama kültür turizmini çok önemsememiz lazım. Kongre turizmini çok önemsememiz lazım. 170 kongreden duyduğum kadarıyla bugün 33 kongreye düşmüş. Kongre turizmi çok iyi para getiren ve harcama kapasitesi olan bir sektör. Kruvaziyer turizmi zaten birinci hedefimiz olmalı. Kruvaziyer turizminde de sürdürülebilirlik çok önemli. <clears throat> Sürdürülebilir politikalar yürütemiyoruz kruvaziyer turizmde. Onun için bu gelişmelerde istediğimiz oranda olmuyor. Bu hedefe rahatlıkla ulaşılabilir. Bunda ben bir şey görmüyorum ama bunu çok iyi planlamamız lazım ve ürün çeşitliliğini ve pazar çeşitliliğini hem source pazar, yani kaynak pazarları ve ürün çeşitliliğini ikisini birbirine çok iyi kaynaştırmamız lazım. Hangi ülke ne istiyor? Biz ona nasıl üst seviye bir ürün verebiliriz? Bu ikisini çok iyi analiz edip bu ürünlere yönelmemiz lazım. İnovasyon, yaratıcılık, sürdürülebilirlik, marka yönetimi, bunlar vazgeçilmezlerimiz. Bunlar olduğu sürece bizim bu rakamı yakalamamız mümkün. Yani.
Aslında rakamlar önemli değil. Hele gelen kişi, gelen turist sayısından ziyade gelirler önemli.
Evet. Evet, evet, evet,
Ki burada ben not aldım siz söylerken ürün çeşitliliği artı pazar çeşitliliği.
evet.
Üründe de 3K, 2S ve G diyorum. Kruvaziyer, kültür, kongre Spor, sağlık ve gastronomi turizmi değil mi?
Evet.
Ürün çeşitliliği.
Çok ürün çeşidi.
Bir de yanlış bir tabir var. Alternatif turizm. Turizmin alternatifi olmaz. Bunlar turizmin olmazsa olmazları. Biraz da kruvaziyerle ilerleyeceğim ama hemen bir Ramazan Bey'de dönmek istiyorum.
Tabii.
Ramazan Bey, bu yılın ilk 5 ayını nasıl değerlendiriyorsunuz ve yıl sonu itibariyle 70 milyon turist, 70 milyar dolar gelir hedefi bu yıl için mümkün mü?
Bu yıl için çok mümkün gözükmüyor aslında. İlk 3 aylık periyotta %8,5'luk bir artış oldu turist sayısında. Gelirde de %4,6'lık bir artış oldu. Nisan'da kattığınızda %12 bir artış oldu. Yani şöyle bir sezonu genellediğimizde bu seneki değerlerimiz aslında %12'nin üzerine çok çıkacakmış gibi durmuyor. Çünkü bundan sonraki periyot Temmuz ve Ağustos dönemleri zaten bizim tap olduğumuz ve bütün tesislerin dolu olduğu dönemler. O yüzden bu dönemlerin sonrasında belirleyecek nokta aslında biraz Eylül-Ekim dönemi, Kasım dönemi. Biraz daha sezon uzayabilirse oradaki rakam belki bir %20'lere uzanabilir ama o rakamlar çok zor. Hani bir takım hedefler konuyor ama onu da yakın vadede bence tutturulabilir hedefler koymak lazım. Çünkü tutturulmayacak hedef motivasyonu her zaman için kırar.
Peki yıl sonu sizin beklentiniz nedir sektör oyuncusu olarak?
Yani ben şöyle 50 milyon turist bir 34 milyar dolar gibi bir rakam öngörüyorum açıkçası. Onun üzerine çıkmak şu anda çok çok olası gözükmüyor. Çünkü şöyle bir durum oldu. Yani şu anda çok pozitif bir havayla gidiyoruz turizmde özellikle. Fakat olay gittikçe şuna doğru dönmeye başladı. Aslında ilk birinci rezervasyon, erken rezervasyon döneminde çok ciddi rezervasyon aldık. Bu da işte Yunanistan ve İspanya'nın fiyatlarını çok ciddi anlamda artırmasından kaynaklandı. Burada çok iyi bir hava esince turizmciler tabii dik durdular. İşte iç pazarın fiyatlarını artırdılar, belli pazarların fiyatlarını artırdılar derken ikinci erken rezervasyon dönemi geldiğinde tabii Yunanistan ve İspanya bundan ters etkilendiler ve fiyatlarında %50'ye varan indirimler yaptılar. Ve o ikinci erken rezervasyon dönemi tam tersine döndü. İç pazardaki rezervasyonlar düştü. Bu defa Yunanistan ve İspanya'ya kaydı ve bizim tesislerimiz de en azından bir %50'lik doluluğu yakaladıkları için bir şu anda beklemeye aldılar ve tesislerin hepsi dolu değil baktığımızda. Çok çok iyi bir tablomuz yok. Bu bahsettiğimiz rakamlara ulaşabilmemiz için bütün tesislerin bütün sezon full geçmesi lazım. Onun da çok mümkün olduğunu görmüyorum ben açıkçası. Biraz şeyde de hani iç piyasaya da dönmeyle alakalı, biraz fiyat indirmeyle alakalı bir hamleler yapıyorlar ama o ilk satışlardaki sattıkları kişilerle negatif karşı karşıya gelmek istemiyorlar.
Evet, erken rezervasyon yararlananlarla.
Böyle sektör, evet yani sektör bir kontrpiye de kaldı diyebiliriz yani.
Evet, şimdi şuradan anladığım özellikle yerli turist açısından iç pazar pahalı, değil mi?
Pahalı, kesinlikle pahalı. Zaten bütün izleyiciler de bununla karşı karşıyadır. Şu anda yani öyle tesisler var ki yani geçen sene 2500 TL tatil yaptığınız yer şu anda 8000-8500 TL aynı periyotta. Ve bunun biz müşteri kanadında çok ciddi Negatif etkilerini alıyoruz. Yani şaşkınlıkla insanlar nasıl olur bu fiyatlar diyorlar. Bu da aslında biraz bu villa turizmini ve günlük kiralanan dairelerin aslında biraz daha ön plana çıkmasını da sağladı. Özellikle bu bayram dönemlerinde ben villaya doğru bir kayışın olduğunu gördüm. Bununla alakalı firma da çoğaldı. Bununla alakalı olarak tercih eden müşteri de çok fazla. Çünkü 2-3 ayla gidip daha ucuza getirebiliyorlar tatillerini.
Kesinlikle otellerde dediğiniz gibi fiyatlardansa kiralama yöntemi, hani eski devre mülk sistemleri vardı, ona bir dönüş oluyor diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Tabii turizmde bir değişim dönüşüm de var dijitalleşmeyle beraber tüm dünya genelinde. Oraya da gireceğiz ancak turizm çeşitliliği dedik. Bunlardan biri de kruvaziyer. Sizin özellikle yıllardır bu alanda sektörde faaliyet gösteriyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda evet nihayet değil mi bu İstanbul'da gördük kruvaziyer gelişini.
Evet, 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 evet.
Takibi gelecek mi? Kruvaziyer turizmi yeniden toparlanmaya başladı demek için erken mi, nasıl görüyorsunuz?
Yok, kruvaziyer turizmi yavaş yavaş toparlanmaya başladı ama İstanbul'u ele alırsak İstanbul'da bir liman sorunu var. 2020'de Galata Port'un açılacağını öngörüyoruz, öyle öngörülüyor. O açılırsa gelecek sene için biraz bir artış olabilir. Ama güney bölgelerimize bir talep var. Bunda en önemli etken hükümetin çok isabetle aldığı bir kararla kruvaziyer turizmine destek vermesi oldu. Ama desteklerin sürdürülebilir olması lazım. 2018 yılında verdikleri destek 2019'da devam etti ama 2020 ve 21 için henüz söz verilmesine rağmen henüz herhangi bir gelişme yok. Bu çok önemli. Çünkü kruvaziyer firmaları hem liman masrafları açısından hem de sigortalardaki prim artışları açısından böyle bir teşviğe ihtiyaçları var ve bunu bekliyorlar. Dolayısıyla bunu da yapabilirsek ve bir an önce bunu anons edebilirsek kruvaziyerde 2020 ve 21'i çok iyi geçireceğimize inanıyorum.
Ancak bunun planları yeni şimdi yapılması gereklidir diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki kruvaziyer turizmiyle gelen turist normal deniz, kum, güneşe göre ne kadarlık bir kişi başı gelir bırakıyor?
Şimdi benim
Arada kıyaslama yaparsak yüzde kaçlık bir oransal farklılık var?
şöyle bir çalışma yaptım ben. Daha önce de paylaştım mı bilemiyorum. 2000 yataklı bir tesisi ele alıyorum ve 2000 kapasiteli bir gemiyi ele alıyorum. 2000 yataklı bir tesisin gelirini X diyorum mesela 15 milyon dolar gibi. 2000 yataklı bir geminin Türkiye'ye getirdiği zaman ne getiriyor ona bakıyorum. 33 sefer Gemi geldiği zaman, 2000 yataklı bir gemi 33 sefer geldiği zaman 5 yıldızlı 2000 yataklı bir otelin getirdiği kazancı getiriyor. Ve hiçbir şey yapmadan, hiçbir yatırım yapmadan, hiçbir şey yapmadan. Yani bu 33 tane bize 2000 limanımızı kullanacak, o kadar olmayacak.
Sadece limanınızı kullanacak, hiçbir şekilde yapılaşma olmayacak. Sadece 33 kere gelmesi gerekli değil mi?
Evet.
Aynı tesisle aynı gelire sağlaması açısından.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, 2015'te 1200 gemi gelmişti. Demek ki bizim 40 tane 5 yıldızlı otelimiz geldi gitti hiç görmeden. O kadar bir getiri oldu.
Evet.
Yani bu kadar önemli bir sektör, bu kadar önemli bir getiri kaynağı. Bunun muhakkak teşvik edilmesi ve teşvik edildi de ama teşviklerin devamının olması lazım. Ben demin 80 milyon, 70 milyon dolar, 70 milyon turist derken tabii bu 1-2 senede olacak bir şey değil. Ben stratejik olarak söyledim.
70 milyar.
70 milyar dolar. Bunu stratejik olarak söyledim. Yani bu önümüzdeki 1-2 yıl içinde buna ulaşmak elbette ki mümkün değil. Arkadaşıma katılıyorum. Ama stratejik olarak ürün çeşitlemesi ve pazar çeşitlemesi uygun şekilde yapılırsa bunlara ulaşılır. İç pazardaki fiyat artışları.
O fiyat konusuna değineceğim. Özellikle örneğin siz acent olarak çok farklı bir sistem yaptınız.
Peki. Evet.
Yurt dışına giden turiste TL üzerinden fiyat verdiniz ve iç pazarla dış pazara hani kıyasladığımızda ciddi anlamda avantajlı oluyor.
Evet.
Yani özellikle son dönemde çok ön plana çıktı.
Evet. Evet.
Bu mümkün mü? Niye bugüne kadar yapılmadı? Bu aslında size değil, hani tüm sektöre belki ithafen sorulan bir soru.
Evet. Şimdi efendim biz bunu Sayın Cumhurbaşkanı'nın TL'ye dönün mesajı üzerine bir tüyo olarak aldık.
Yani yurt dışına da TL üzerinden gidilebiliyor.
Evet, evet.
Her şey dahil. Evet.
Tabii her şey dahil TL üzerinden. Bu bize bir şey verdi, bir ilham verdi ve biz bunu çok iyi değerlendirdik ve gördük ki TL olarak çıkınca talep çok daha artıyor. Biz aslında aynı fiyat, yani fiyatta bir değişiklik yok, euro olarak veya dolar olarak. Ama TL olarak çıkınca bunun algısı çok olumlu oluyor. Bu arada da tabii iç turizmdeki fiyat artışları da anormal şekilde gitti. Biz çok önceden, bir sene hatta zaman zaman 2 sene önceden planlamamızı yapıyoruz ve yatakların nasıl yurt dışındaki tur operatörleri bizde anlaşmalar yapıyorsa biz de yurt dışında bu anlaşmaları çok uygun şartlarla yapıyoruz. Ve Türk Hava Yolları ile yaptığımız protokollerde çok büyük oranlarda protokoller yaptığımız için çok uygun fiyatlara ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla tüketiciye çok uygun bir fiyatla ortaya çıkıyoruz,
Yani yurt dışı operatörlerin aldığı karlılığı siz müşteriye yansıtıyorsunuz. Bu anlamda müşteri kazançlı çıkıyor.
yansıtıyoruz. Ve iç pazar, iç pazarı çantada keklik gibi görüyor.
Evet.
İç pazar nasıl olsa var. Ben onu bir şekilde öyle değil. Öyle değil. Artık herkes fiyat kıyaslaması yapıyor ve ona göre bir karar veriyor.
Ve internet gibi devasa bir denizde herkes görebiliyor.
Evet.
Fiyat farklılıklarını görebiliyor.
Evet.
Ona göre tercihlerini yapabiliyor.
Evet. Kaldı ki bir de bir haksız rekabet de bahis konusu.
Nedir?
Mesela yurt içinde 12 taksit yapılıyor.
Hı hı.
Yurt dışı turlarda bu 6 taksit yapılıyor. Ama televizyon veya mobilya vesaire gibi yine 12 taksit. Yani yerli veya yabancı, ithal veya şeye bakmaksızın yine 12 taksit veriliyor.
Evet.
Ama yurt dışı turlarda 6 ayla sınırlanıyor.
Bu BDDK'nın taksit genişletilmesi konaklamaya dahil edildi.
Evet.
Yurt dışına dahil girmedi mi?
Edilmedi.
Ha, o edilmedi.
Hayır. Evet, edilmedi ve bu çok haksızlık yani.
Tamam.
Bu haksız bir evet.
Haksız bir rekabet unsuru oluyor diyorsunuz.
Evet.
Peki turizmde dijitalleşme müşteriye ne sağlayacak? Nedir turizmde dijitalleşme dediğimiz zaman ne anlamalıyız Ramazan Bey?
Turizmde aslında dijitalleşme deyince ikiye ayrılıyor. Bir tanesi müşteri deneyimi, bir tanesi de müşteriye ulaşmak isteyen firmaların ulaşım kanallarını geliştirmesi diye yorumlayabiliriz. Şimdi Çin'de açılan bir otel var biliyorsunuz. İşte tamamen yapay zeka ile içeriye aplikasyonlarla girdiğiniz, işte servislerin bir bantlar üzerinden yapıldığı, işte robotların kullanıldığı vesaire.
Evet, biliyorum.
İçeride odada farklı farklı deneyimler. Aslında biraz deneyim satmak. Yani dünya artık buna dönüyor. İnsanlar zaman içerisinde bir Black Mirror deneyimi yaşıyormuş gibi bir şeyler görmek istiyorlar. Biraz ürünü aslında çeşitlendirmek ve farklılaştırmak. Ana konu bu. Yani reklamcılıkta ne vardır? İlk önce content oluşturursun. Bu content'i iyi oluşturmamız lazım. Tesislerin buna yatırım yapması lazım. Dijitalleşmek buradan başlıyor ve insanlar aslında bu deneyimi yaşamak için buraya gelecekler. İlk önce bunu tesislerin oluşturması gerekiyor. Bunun reklamını çok iyi duyurmasını, çok iyi yapması gerekiyor. Bunun karşılığında da zaten buna teveccüh edip gelecek misafirler oluşacaktır. Zaten bu gelirlere ulaşmak için bu noktaları çok önemsememiz gerekiyor. Yani dünyadaki baktığınızda turistin kişi başı harcaması 1000 euronun üzerine geçen çok fazla bir ülke yok. Yani şu anki rakamları çarptığımızda zaten ben gezen dünyadaki insan sayısının çok fazla değişmediğini düşünüyorum. Yani zaman içerisinde aslında herkes bu pastadan bir pay kapmaya çalışıyor. Buna da karar veren insanlar da işte takip ettikleri sosyal medya fenomenlerinin yaptığı paylaşımlardan etkileniyor, gördüğü reklamlardan etkileniyor, etrafındaki gidip bu deneyimi yaşayan insanların aktardığı bir takım bilgilerden etkileniyor ve buna göre bir karar veriyor.
Doğru. Evet, bu da yeni bir trend aslında, değil mi?
Aslında bu yeni bir aslında şöyle, bu eskiden de vardı. Yani eskiden hatta daha güçlüydü. Çünkü hiç riske atmıyordunuz. İşte internette, çünkü internette kullananların %85'i alacağı bir ürünü teyit etmek için kullanıyor.
Hı hı.
Baktığımızda işte bir seyahat sitelerinin puantajlarına gideceğimiz tesisin Gerçekten doğru bir tesis olup olmadığını da kontrol etmek için. Eskiden bunlar yoktu. Tamamen dayınız nereye gidiyorsa siz de oraya gidiyordunuz.
Şimdi tamamıyla gideceğiniz tesisle ilgili tüm yorumları internet, mobil ortamda okuyabiliyorsunuz. Yani o tesise gitmeden her şeyine hakim olabiliyorsunuz.
Ya 10 dakikalık bir araştırmayla, ya ben bunu çok deneyimledim.
Buna göre de kararınızı veriyorsunuz.
Bazı noktalarda böyle fiyat dengesi ve puantajıyla biraz puan düşük ama fiyatı orta seviyelerde, ya gideyim bir deneyim diyorsunuz, deneyimleyeyim, belki dedikleri gibi değildir diyorsunuz. Fakat yazılan yorumların tamamen birebir çıktığını ben bizzat gördüm.
Evet.
Yani onu aslında biraz da dijitalleşmenin bir kanadı da bu. Yani bunu nasıl ki müşteriler, ziyaretçiler gelmeden önce bunu inceliyor, tesislerin de bunu inceleyip kendini buna göre konumlaması gerekiyor. Ya buradaki yanlışlarını incelemesi gerekiyor.
Çeki düzen vermeleri lazım.
Çünkü iki tane yapılan yorum birbirine benzer yorum aslında kesinlikle sizin orada bir hata yaptığınızın göstergesidir. Buradan feyiz alıp da buradaki hatalarını kapatan tesisler aslında müşteri memnuniyetini sağlayacak, o kaliteli dediğimiz katma değerli turiste ulaşmamızı sağlayacak noktalardan bir tanesi de bu. Yani fark yaratmamız lazım, farklı şeyler geliştirmemiz lazım. Bence bir parantez açıyorum. Yani sağlık turizmi bence bizim çok önemsememiz gereken bir şey. Niye? Çünkü şu anda Türkiye'ye gelen ilk çeyrekte turistler 695 dolar gibi bir rakam bıraktılar.
Ağırlıklı saç ekim ve göz ameliyatları için görüyoruz sanırım, değil mi sağlıkta?
Ya sağlık aslında sağlığın pazarı 100 milyar dolarlık bir pazar.
Tabii çok büyük bir pazar.
Ya wellness'in 500 milyar dolarlık bir pazarı var. Türkiye'de bir tane iki tane tesisimiz var. Siz de biliyorsunuz. Şimdi buradaki bu pazarlardan nasıl pay alırız diye aslında kafa yoracağımıza herkesin yaptığı tesis modellerine gidiyoruz. Büyük tur operatörleri artık farklı deneyimler yaratmak için tesislere özel luxury bir takım modeller geliştiriyorlar. Diyorlar ki sen couple oteli olacaksın ve burada şu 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 standartlarda bunun altına düşmeyecek hizmet vereceksin. Ben de sana şu insanları getireceğim. Şimdi böyle bir modele döndük. Yani dünyada olmayan, yani veya Türkiye'de benzeri olmayan bir tesis modelini oluştur ve bunun pazarlamasını yap ve buraya gerçekten katma değerli bir turist getir. Şimdi bu modele geçmeden aynı hizmeti vererek, aynı müşteriye bir yıl önceki davrandığın gibi davranarak bu sene daha fazla gelir elde etmek imkanı yok. Zaten elde edebilirsiniz ama önümüzdeki sene de onu kaybedeceğiniz anlamına gelir.
Yani otel, yani turizmde de uzmanlaşma değil mi dallar altında? Yani otellerin de belli konularda uzmanlaşması.
Kesinlikle böyle. Kesinlikle.
Peki Türkiye bu yatırımların dönüşümün neresinde?
Valla dönüşümün neresinde dersek çok çok <laughs> yani geçen konuşmalarımızda da anlattım.
Neler yapılmalı diyelim o zaman.
Turizmciler bir türlü kafasını kaldırıp buralara bakamıyor. Yani ülke dertleriyle ilgilenmekten veya işte her an bir şey olabilir mi acaba? Yani 2 yıl sonrasını göremediği için bu yatırımları yapmak da aslında biraz zor oluyor. Yani ben 2016 krizi çok büyük bir sendromdu. İşte 2000 yılından beri ben turizmin içindeyim. Yani 2000 yılından beri her 2 yılda bir mutlaka bir şey olmuştur. Hep bütün turizmciler söyler. Yani Türkiye'nin turizminin başına 2 yıl üst üste bir şey gelmeden bir yıl geçmez diye. Şimdi böyle bir sendromla bir şey yatırım yapmak çok kolay bir şey değil ama bir yandan da ben aslında turizmcilere şunu öğütlüyorum. Diyorum ki aslında sizin krizlerden etkilenmemenizi sağlayacak şeyler bunlar. Çünkü sen unik bir ürün olursan, Türkiye'de tek bir ürün haline gelirsen Kriz anında tercih edileceksin. Veya bu deneyimi yaşayan müşteri gidip eşine, dostuna, etrafındaki insanlara sosyal medyasında bunu pompalayacak. Bu güzel deneyimini paylaşacak ve senin potansiyelin daha da artacak. O yüzden bu yatırımı yapmak elzem ama yani ne yazık ki bir reklam bütçesi ayırma, işte bir tanıtımla alakalı bir takım faaliyetler yapma, bununla alakalı biz biliyorsunuz zirveler düzenliyoruz. Bu sene dördüncüsünü yapacağız. Her zirvede anlatıyoruz. Şunu yapmanız lazım. Cironuzun minimum %3'ünü reklam tanıtımı harcamanız lazım diye. Bununla alakalı bir aksiyon alabiliyor muyuz? Ne yazık ki alamıyoruz. Çünkü biraz jenerasyon, geçmiş jenerasyonun alışmış olduğu bir takım düzenler var. O düzenlerin dışına çıkmak, o konforlu alandan çıkmak biraz daha risk almak istemiyorlar. Biraz daha yeni nesil iş adamları bu konuda daha tecrübeliler, daha girişkenler. O neslin de değişmesi belki turizmin önündeki bu dijitalleşme sürecini biraz daha açacak diye düşünüyorum.
Evet, mevcut konfor alanının eğer dışına çıkarsanız bu değişim gerçekleşir ve böylelikle de katma değer sağlanır. Son olarak kruvaziyerde yol haritası nasıl çizilmeli? Birkaç cümleyle özetlemek gerekirse Sayın Öner.
Tabii. Kruvaziyer turizminde şu anda Türkiye'nin güvenlik sorunu kalktı. 20 aydır Türkiye'de herhangi bir terör olayı olmadı. Kruvaziyer firmalarının gönderdiği güvenlik ekipleri biz misafir ettik. Bütün Türkiye'yi gezdiler ve olumlu bir rapor verdiler. Ve kruvaziyerde Türkiye'nin yolunu açtılar. Önümüzde bir liman sorunu var. O da hallolacak inşallah 2020'de. 2020 ve 21 için biz iyi görüyoruz. Ama dediğim gibi teşviklerin devam etmesi şart. O etmezse bu beklentimiz gerçekleşmeyebilir. Sürdürülebilir bir kruvaziyer politikası yürütmemiz lazım. Evet, biz aynı
Mevcutta kaç limanımız var? İstanbul yeni yapılıyor, Kuşadası farklı var mı?
Kuşadası. Efendim? Yok.
Türkiye'de Kuşadası. Peki yeterli mi?
Yapılmakta olan başka yok.
Türkiye dört tarafı denizlerle çevrili bir ülke için iki kruvaziyer limanı yeterli mi?
Yeterli değil elbette. Yani şimdi İzmir Limanı var, hiçbir gemi almıyor. Kuşadası var, Marmaris var, Bodrum var, Antalya var. Bunların hepsi şu anda atıl durumda. Antalya için bir home port durumuna gelmiştik. Çok güzeldi. 2015 yılında her hafta orayı home port olarak kullanıyorduk.
Evet.
TUI Cruises. Şimdi 2021 planları var. İnşallah ikna edebiliriz. Ama dediğim gibi bütün bunlar bir sürdürülebilir bir politikanın parçası olmak zorunda. Renovasyon yapmamız lazım. Yaratıcılık, inovasyon yapmamız lazım. Yaratıcı olmamız lazım ve tamamen katılıyorum meslektaşıma. Teknolojiyi çok iyi kullanmamız lazım. Onun gerisinde kalırsak zaten yapacak bir şey yok. Tamamen geride kalırız. Vazgeçilmeyecek ürünleri pazarlamamız lazım. Mesela Kapadokya. Kapadokya etkilenmiyor çünkü unique. Başka bir şeyi yok. Dolayısıyla ürünlerimizi Çok vazgeçilmez hale getirirsek krizlerden etkilenme oranımız da o derece düşer.
Evet, bunları yaparken aynı zamanda mevcut gerek tarihi gerekse hani yeraltı kaynaklarımız kısıtlı diyoruz ancak yerüstü kaynaklarımızı, yerüstü zenginliğimizi koruyarak yapmamız lazım.
Tabii. Tabii.
Örneğin Kapadokya'ya bir sit alanıdır, herhangi bir yapılaşmaya gitmemeli veya karetta karetta şeylerin karetta karetta yuvaların üstüne toprak dökülmemeli, değil mi?
Tabii, tabii çok iyi korumamız lazım. Evet, maalesef.
Biraz da bilinç lazım.
Maalesef.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Tura Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Erkun Taner ve CRM Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer ediyor ve böylelikle bir iş dünyasını daha bugünlük burada noktalarken yarın aynı saatte yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.